Riskli değil. Tabii ki risk vardır. Risk hayatın her alanında vardır. Evlenmek dünyanın en güzel şeyidir ama o da bir risktir. Değil mi? Her, her, her alanda risk vardır. İş güvenliğinde şöyle. Bir kırk kırk beş tane iş güvenliği uzmanı hapishaneye girdi. Bunlardan sonuncusu Sakarya'daki havai fişek patlaması. Biliyorsunuzdur. Peki. Basına geçmedi mi hocam? Video. Geçiyor mu? Alıyoruz. Hadi tamam, oraya çok girmeyin. İşimizi doğru yapmadığımız zaman ya da e, risk değerlendirmeleri, acil durum eylem planlarını copy paste yaparsak bunu yakalarlarsa sıkıntıyı o zaman yaşıyoruz. Yoksa e, herhangi bir işletmede birden fazla ölüm de yaşansa, tabii ki Allah vermesin, ölüm de yaşansa siz işinizi, yani sadece bir eğitimi yaptıysanız, risk değerlendirmesini yaptıysanız çok fazla başınız bir sıkıntıya girmiyor. Bununla ilgili Antalya'da bir kongre düzenlendi. Hakimler, savcılar ve bilir kişilerin katıldığı bir organizasyon gerçekleşti. Orada e, hakimlerin başı söyledi. E, biz dedi hiçbir iş güvenliği uzmanını kasten bilerek dedi içeri atmıyoruz dedi. Attığımız uzmanların hepsi ya o işletmeye hiç gitmemiş, uğramamış kişiler ya da copy paste ile risk değerlendirmesini oraya taşımış kişiler. İnsanlar ne yapıyor? Hatta sosyal medyadan da görüyorsunuz. Ee, çok paylaşıyorlar. Hocam şurayla ilgili risk değerlendirmesi var mı elinizde diyorlar. Değil mi? Bunu görüyorsunuzdur belki. O risk değerlendirmesini alıp işletmenin adını değişiyorlar. Aynı şekilde sunuyorlar. İş kazasından sonra tabii bilir kişiler bunu inceleyip anladığında sıkıntı oradan çıkıyor. Yani onun dışında burada uzmanımız da var. Herhangi bir sıkıntı olur mu? Yani işimizi yaptığımızda. Eğitim, risk değerlendirmesi bu kadar. Ve belirli saatlerde orada olmanız gerekiyor. Haftada kaç saat buradasınız? Çarşamba tüm gün buradasınız. Yani çarşamba günü burada olmak zorunda Emre Bey. Ama e, ayın iki günü, üç günü gelmiyor. E, o zaman işte sıkıntı çıkarabilir. Bu. Yani işimizi yaptığımızda çok korkulacak bir şey değil.